Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Si- Anime kesim simülasyonu oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bu videoya tam tamına beş bin like gelirse bu tarz videoların devamı geliyordur. Bu benim oyuna geldiğim ikinci gün arkadaşlar. O yüzden buradan çark falan gelmiş. O P G Dragon. Hadi hadi hadi. O P G. Yes. İşte bu. Boruto geldi. Naruto olsaydı daha güzel olurdu. Hadi bir nano güç yeteneği gelsin. Hadi. Arkadaşlar ikinci gün girdiğim için burada Robux yumurtası var. Bir dakika, bu mu çıktı? Ya. Aa, beş veriyormuş. Çok az. Neyse, daha edelim. Hadi hadi hadi. Ne geliyor? Şakayık geldi. Kaç veriyormuş? Şakayık sekiz. Güzel. Fena değil. Auto açalım. Tamam. Auto açtım. Hadi vur vur vur. Oh. Süper Blash. Tamam. bin lira aç. O beş basıyor. Şimdi on beş tane oda temizlediyor. O düşman yendi. on bir dakika oynayacağım. Kaç verir ki? Neyse. Oyuna bir sürü etkinlik gelmiş. Ne ara doldu ya? O o o. Onu yapınca zaten yüz şey veriyormuş arkadaşlar. Çok iyi, tamamdır. Zaten al. Burada bir şey yok. Auto'yu kapat. Ha. Kılıçlar beş yüzlüğü aldım. Tamam. Sattık. Alıyoruz. Çanta. Buradan da dört yüzlüğü aldık. Bakalım kaç kaç verecek. Bence güzel vermez. Bakacağız. Artı dört kilitle diyor. O neymiş? dört K'yı yeni bölgeye gidiyormuşuz. Ay üç K'yı. Kaç? Oo, bayağı verdi. Tamam. Topları şu an çok iyi çok iyi ilerliyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şu an bayağı bir ilerliyoruz. O zaman arkadaşlar ben bir karşı bölgeye geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, karşınızdayım şu an. Videoya başladım.
Bir dakika. Geldik arkadaşlar. Arkadaşım aradı. Tamamdır. Şöyle ileriye gidiyoruz. Aa, on beş X mi? Oh, üç K para verdi. Ne? Ben bur... Oh. Öbür yer için ben bunu nasıl yapacağım öbür yere? Get. Bence bir sırt çantası alalım. Varilden aldık. Tamam. Şimdi kılıca giriyoruz. O beş nokta beş K diyor. Tamamdır. Burada auto o. Bunu kas hadi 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 hadi. Vurabilir miyim? Vur hadi. Vur, öl. Bakalım kaç verecek bu. Çok merak ediyorum. Hadi. Hadi. Geliyor. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermem için yüz bin abone olmamız lazım. Haberiniz olsun. Aa, beş nokta beş K aldım. Tuber, Tuber kim? Tuber bana katılmış. Kimse Tuber. Tamam. beş K paramız oldu. Satın al kılıçlar. otuz K, on K. Tamamdır. on K biriktirip sırt çantası alacağım. Bir sürü dünya varmış. Korkunç mezarlık, sonra başka yok. Tamam, on K oldu. Hayır, kılıç değil ya. Tamam. Yeni çantamıza hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Baya hadi hadi hazine sandık güzel. Hangisi zor acaba? Çok merak ediyorum. Bura ortası zoru, bir de şurada sana. Zoru şura olabilir. Boss mu bu? Boss kaç? altı milyon. Ben bunu nasıl yeneyim? Evet, zor buymuş. Zor buymuş. Zor buymuş. Tamam hadi. Arlong. Ho. otuz K param oldu. Neredeyse. Takas. Oyunun prime'ı kim? Bogdan diye yanlış anlaşılmasın da şimdi. Hadi güzel bir şey versin. Ha. Bir dakika ne? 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 Oh, olur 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 olur. Hadi hadi lütfen ver. Bagdan.
Ya. Oyunun prosu kim bu? G G G G G G. Ya. Neyse olsun. Kılıç upgrade tamam. Oo, yeni kılıcımız hayırlı uğurlu olsun. Zor lazım bize ya. Neyse olsun. O da yeni gelmiş sanırım. Birisi. Şu ilerideki. Tamam arkadaşlar, şu an çok iyi ilerliyoruz. Ve arkadaşlar bu videomuza beş bin like gelmesi lazım yeni video için. Arkadaşlar bir de zevk alıyor musunuz videolarımdan? Bence alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Kafaya takmayın lütfen. Elimden geldiği kadar işte ya. Neyse olsun. Siz gene beğenmeyeceksiniz. Abone olmayacaksınız. Ben sizi biliyorum. Gene beğenmeyeceksiniz videolarımı. Abone olmayacaksınız. Neyse tamam, çok konuşmaya gerek yok. Aha. Yine kılıç değil ya. Aha. Aldım. Hazine sandığı. You ingot. Şunu öldür. Vur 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 vur. Artık daha hızlı vuruyoruz. O yirmi beş K veriyor, bu çok iyi. Bunları öldürürsek var ya, o, o kadar çok paramız olur ki. Şu ay bilmem nelerini öldüreceğim. Aha hadi hadi güzel bir şey, hadi lütfen güzel bir şey. Kare insan. Kaç veriyor ki bu? on sekiz mi? on sekiz ne? on sekiz ne? Oha. on sekiz ne? Kaç o? Ne? Bir dakika. Kılıç için yüz elli K istiyor. Boss'u yenebilecek miyim? İmkansız yenmem. İmkansız diye bir şey yoktur. Neyse arkadaşlar, şu boss'u boss'u, boss'u yenip hemen geliyorum. Hadi çok az kaldı. Hadi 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 yenebilecek miyim? Ve ve yendim. Oho, çantamın yarısını doldurdu. Zindan başlıyor mu? Dördüncü haritaya gidemem ki ben. Boss'u kolay bir şekilde yenebildim arkadaşlar. Boss zorladı birazcık da. beş saniyemi aldı. Şimdi sırt çantası değil ya. Aha. Maksimum donatıldı.
Kaç kaç veriyordur ki? Sonu nasıl yenebileceğiz? Bir bakmam. Ho. Aa, mevcut hediye geldi. on altı x. Çok iyi. yirmi dört K tecrübe. Tecrübeler ne işe yaradığını bilmiyorum. Burada kılıçlarımız var. Kılıcım bu kadar çok vuruyormuş. Tamamdır. Birisini davet etmek istemiyorum. on iki kişiyi davet edince bu geliyor. Çok iyi. Süper müper ultra pega. Kılıcımız hayvan gibi vuruyor. Yeni bölgeyi açıyorum. Hadi hayırlı olsun yeni bölgemiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ho, o. Ne? Bir, bir dakika. Ben bunları nasıl yeneceğim? Zoru ben nasıl yeneceğim? Uzaylı gücünü bile zor yeniyorum. O kadar. Ben nasıl yeneceğim bunu ki? on saatte yenerim arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar o zaman ben bunu yenip hemen geliyorum. Hadi çok az kaldı. Hadi yapabilir miyim? Ve işte bu. En azı kaç veriyormuş? Bu kadar milyon mu? What? Arkadaşlar o zaman biz bu videonun burada sonuna gelebiliriz. Bu video birazcık kısa oldu. O zaman kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın. Ve hoptik bobidik. Bye.